Selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Geçenlerde topluluk kısmında bir anket oluşturmuştum ve benden T Y T matematik nasıl fulledim gibi bir video çekmemi istemişsiniz. Bugün size T Y T matematiği nasıl fullediğimden, netimi nasıl yirmiden kırka çıkardığımı anlatacağım. Bu videoda kanal önerileri olacak, kaynak önerileri olacak, deneme önerileri olacak, kanal önerileri olacak, aynı zamanda çalışma taktikleri de olacak. Videoyu geçmeden önce topluluk kısmındaki anketleri görmek için, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Şimdi bildiğiniz gibi T Y T matematik kırk netlik, yani kırk soruluk bir bölümden oluşuyor ama on sorusu geometri. Ben zaten geometri videosunu çekmiştim. Kartlar kısmına koyarım. Kartlardan geometri kısmını izleyebilirsiniz. Şimdi bugün önümde birkaç not da var. İşte kaynakları yazdım, konuları yazdım. Oradan da destek alacağım. Biraz karışık olduğu için. T Y T matematiğin otuz soruluk bölümünü öncelikle üç kısma ayırıyoruz. Bu ilk on iki konu, problemler ve T Y T A Y T ortak konular olacak bu üç konu. Şimdi ilk önce matematik bilmeyenler veya neti düşük olanlar ilk on iki konuyu öğrenmeli. İlk on iki konu nelerdir? İşte üslü sayılar, köklü sayılar, mutlak değer, temel kavramlar, sayı basamakları, rasyonel sayılar gibi konular. Yine buraya bir tane liste bulup koyarım ilk on iki konunun listesine. Şimdi bu ilk on iki konuyu nasıl hallediyoruz? Öncelikle ben kesinlikle YouTube'dan bir kamp götürmenizi istiyorum. Bu rehber matematik olabilir. Aynı zamanda Mert Hoca olabilir. Ya da benim zamanımda Eyüp Bey'in video ders defteri yoktu ama matematiğiniz iyi seviyedeyse bence Eyüp Bey'in video ders defterini alın, üç D yayınlarıyla birlikte çıkardığını, onu götürün. O zaten üst seviye biraz daha hani matematiği üst seviye olanlar kesinlikle Eyüp Bey'in videolarını izlesin. En azından belli bölümünü, işte fonksiyonları, polinomları, önemli konular izleyebilirsiniz. Şimdi ilk on iki konuyu ne yapıyoruz? Matematiğimiz düşük diyelim. Mesela bir hoca seçtik. Ben rehber matematiği seçtiğimizi düşünüyorum. Çünkü ben Mert Hoca'yı pek takip etmedim. Rehber matematik izlemiştim geldi. Rehber matematik kampından izliyoruz. Sonra her zamanki gibi kolay bir kaynak alıyoruz. Öncelikle kolay matematik soru bankası önermeden önce benim zamanımda, daha doğrusu işte iki bin yirmi iki bin yirmi bir zamanlarında Tonguç'un Matematik İlk on iki Konu kitabı vardı. Ancak ben internette göremedim. Stokta yokmuş galiba. Yine bulursanız alabilirsiniz. Şuraya eklerim Matematik İlk on iki Konu kitabını. Onun dışında kolay kaynak önerisi olarak her zamanki gibi aktif yayınlarının matematik kitabını alabilirsiniz. Ya da acil yayınlarının Matematiğin İlacı kitabını alabilirsiniz. Gidiyoruz, ilk on iki konuyu öğreniyoruz. Çünkü matematiğin temeli budur. Matematik buradan başlanır. İşte problemlerden başlayın, fonksiyonlardan başlayın falan yok.
Bir tane kampa açıyoruz, izliyoruz, soru çözüyoruz kolay kaynağımızdan. Yine YouTube'a soru çözümleri yazarak biraz daha yeni soruları izleyebilirsiniz. Aynı zamanda tam anlamıyorsanız işte hem rehber matematikten hem de Mert Hoca'dan, işte hem rehber matematikten hem de Eyüp B Hoca'dan izlemek gibi şeyler yapabilirsiniz birkaç farklı kanaldan. Ben genelde böyle yapıyordum. Bir kampı sonuna kadar götürmek yerine birkaç kampı birden götürüyordum. Böylelikle ilk on iki konuyu hallediyoruz. Sonraki kısım problemler. Problemler çoğu kişinin derdi. Ben bu problemlerde ne yaptım? İşte bazı problemleri zaten önceden işte L G S'de sekizinci sınıfta falan mantığını biliyordum. O yüzden videosunu izlemedim. Ama işte beni zorlayan yaş problemi gibi problemleri videosunu izlemiştim rehber matematikten. İşte siz yine dediğim kanallara bakabilirsiniz. Aynı zamanda ayrı problemler kampları oluyor. Galiba Matematiğin Güler Yüzü de bu sene yeni başlattı. Matematiğin Güler Yüzü'ne de bakabilirsiniz. O da çok güzel anlatır. Daha çok A Y T'de yararlanmıştım ama problemler kampına bakmanızı tavsiye ederim. Zaten kampın yanlış bilmiyorsam kitabı da vardı. Şimdi problemlerde zaten uzun bir süreç olacak. Sürekli rutin yapmanız gerekecek. Problemleri ne yapıyoruz? Kolay kaynaklar var, orta kaynaklar var. İşte bunları seçiyoruz. Ben sadece bir tane problem kaynağı çözmüştüm. O da Bilgi Sarmal problem kitabıydı. Onu da tam bitirmemiştim. Galiba on birinci sınıfın başında çözmüştüm. Çünkü problemlerim iyiydi. Branş D M S çözüyordum onun yerine. Ama problemleriniz düşükse kesinlikle birden fazla problem çözmenizi tavsiye ederim. Şimdi problem kaynak önerilerini yapacağım. Problem kaynak önerisinde listeme de biraz bakayım. Her zamanki gibi problemin ilacı, acilin zaten şeyleri oluyor. Problemin ilacıyla başlayabilirsiniz. Ben kendim çözmedim ama arkadaşlarımdan gördüm. Bazı sorularını bana soranlar oldu, yine çözdüm. Gerçekten giriş seviyesine ve orta seviyeye de yakın. Çok güzel bir kitap. Hafif zorlayabilirsiniz. Soru çözümlerinden yararlanırsınız, halledersiniz. Problemlerin ilacı bir. Sonra artık orta seviye, orta zor arası hız ve renk yayınları var. Bu kitapta işte yanlış hatırlamıyorsam yeşil testler, pembe testler filan üç farklı seviye testi vardı. Ortadan zora yavaş yavaş çıkarıyor. Sonra başka bir kaynak olarak benim çözdüğüm Bilgi Sarmal kitabı var. Bilgi Sarmal kitabı çok güzel. Hem problemlerin mantığını öğretiyor başta, sonra da denemelerini koyuyor. Denemelerinde gerçekten zorlu sorular var. Bilgi Sarmal'dan sonra iki tane de üst düzey kaynak önerirsem orijinalin yeni çıkardığı T Y T problemler fasikülü var. Birçok arkadaşım kullandı. Gerçekten daha üst düzey bir kaynak öneririm. Aynı zamanda son olarak da yani herkesin bildiği gibi Apotem'in problemler çok ünlüdür. Ben bir fen lisesinde okuyordum ve fen lisesindeki arkadaşlarımın belki de yarısı onu çözüyordu yani. Zor bir kaynak, güzel bir kaynak. En son olarak da tavsiye ederim.
Ben peki neden bir tane problem kitabı çözdüm? Çünkü çok alt düzey değildim problemlerde ve bir tane çözdükten sonra soru bankalarından da çözdüğüm için ekstra bir kaynağa ihtiyaç duymadım. Hani size beş altı tane kaynak önerdim ama hepsini aynı anda çözmeyin. İşte mesela iki üç tanesini çözebilirsiniz. Sonra zaten matematik soru bankası çözdüğünüz için o soru bankasında problem kısmını şey yaparsınız, çözersiniz. Zaten yaklaşık dört yüz soru falan oluyor genelde. Problemler kısmını böyle video izleyerek, günlere yaya yaya rutin oluşturarak, rutin kısmına değinmeyi unuttum. Genelde herkes işte günlük yirmi şey, e, problem, otuz problem gibi rutinler koyar. Siz de kendinize uygun bir rutin belirleyerek yazdan itibaren problemleriniz çok iyi olana kadar devam edebilirsiniz. Sonra problemleriniz çok iyi olduktan sonra benim kanaatim problem rutinine devam etmeye gerek yok. Onun yerine matematik branş denemesi çözmeye başlarsanız rutin halinde zaten on tane on iki tane problem olduğu için içinde yine rutinini devam ettirmiş gibi oluyorsunuz. Aynı zamanda diğer konulara da bakıyorsunuz. Benim önerilerim bu. Son olarak matematiğin son kısmına geliyoruz. Bu son kısmında ne oluyor? Artık T Y T, A Y T ortak konular, işte fonksiyondur, polinomdur, permütasyon, kombinasyon, binom, olasılıktır. Bunlar artık matematiğin tuzu, yani son aşamaları. İlk önce ilk kısımları hallettikten sonra zaten netiniz bayağı bir yükseliyor. Bunları da yavaş yavaş öğreniyorsunuz. Zaten çoğu A Y T'de de olduğu için bu konuların işte size yardımcı oluyor. Yine bu konuları şuraya koyarım. Bayağı bir konu var. Aynı zamanda size şuraya da bir liste koymuştum ben kendi yanıma. Oradan da birkaç konu söyleyeyim. Mantık, kümeler, fonksiyonlar, polinomlar, çarpanlar ayırma, veri, olasılık gibi konular. Yine konuları dediğim gibi koyacağım. Bunları da YouTube kanallarından izleyin. Mesela bu konularda başka bir şey yapmanızı öneririm. Ne öneririm? İlk önce mesela kolay bir kanalda izleyin. Sonra Eyüp Bey hocamızın video ders defteri oynatma listesini izlerseniz o daha üst düzey olduğu için size yardımcı olacaktır. Ama ilk önce ilk on iki konu, sonra problemler, en son buraya bakıyoruz. Çünkü bura artık daha üst düzey oluyor matematik için. Zaten bunları çalıştıktan sonra netlerimiz belli bir seviyeye çıkıyor. Peki bunları çalıştık. Ne yapacağız? Bunları çalışırken aynı zamanda sürekli soru bankası çözeceğiz. Soru bankası seviyelerimizi arttıracağız. Kolay soru bankasıyla başlamıştık, matematiğin ilacı gibi. Sonrasında nelere geçebiliriz? Ben yine yanıma biraz not aldım. Hem aklımda hem de oraya bakarak söyleyeceğim. Matematik soru bankası olarak e, aktif var yine kolay olarak. Aktiften sonra matematiğin ilacı var dediğim gibi. Matematiğin ilacından sonra üç dört beş bakabilirsiniz, üç D bakabilirsiniz. Bunlar artık orta üst düzeye giriyor. Sonra burada yine bilgi sarmal var. Bilgi sarmal eskiden daha kolaydı. Yavaş yavaş zorlaşıyor. Yine son bilmiyorum ben on birinci sınıftayken çözmüştüm ama gayet zor nitelikli sorular var. Zaten çoğu derste bilgi sarmalı öneriyorum. İşte bilgi sarmalı çözdük. En son orijinal var. Orijinal zaten en zoru diyebilirim yani üç D orijinal ve çoğu yerde duyamayacağınız bir kaynak daha var. Ben bu kaynağı tekrar amacıyla çözmüştüm. Zaten bunu geri dönüşüme göndermemişim. Ararken buldum. Size de göstermek istiyorum. Şöyle yanıma koymuştum.
Anıl Hoca'nın T Y T Matematik kitabı. Bu gerçekten çok güzel bir kitap. İnanılmaz, yani çok ön yargılıydım ama orijinalden daha çok beğendim. O kadar söyleyebiliyorum. Yani bunu son olarak çözmenizi tavsiye ederim. Gidiyoruz işte kaynaklarımızı çözüyoruz. Artık sona geliyoruz. Denemelerimizi çözerken bir soru bankasından tekrar etmek istediğimizde Anıl Hoca'nın kitabı zaten beş yüz altı yüz soruydu yanlış hatırlamıyorsam. Bunu kesinlikle çözmenizi tavsiye ederim. Ben denemelerde kırk net yapıyordum genelde. otuz beş kırk arasında gidiyordu. kırka daha yakındı. Ama Anıl Hoca'da çözemediğim birçok soru oluyordu. Kaliteli çok fazla soru var. Aynı zamanda çözümlerini de Anıl Hoca yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Çözümleri de çok güzeldi. Şimdi soru bankası önerisi yaptım ama soru bankasında bir kitap daha unuttum. Ben on ikiye geçerkenki yazın yine çok önyargılıydım. Benim hocamın T Y T Matematik soru bankasını almıştım ve gerçekten üst düzeye yakın, orta üst arası bir kitap. Ona da bakmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir kitap. Tamam, soru bankalarımızı çözdük. Tabii bu soru bankalarını çözerken aynı zamanda deneme çözmeye devam ediyoruz. İşte ben denemeye ne zaman başlamalı konusuna gelirsek ilk on iki konuyu hallettik. Problemleri hallediyoruz ya da hallettik. Bu zamanda başlayabiliriz artık. Zaten bu denemeyi çözdükçe eksiklerinizi göreceksiniz. Özellikle T Y T A Y T ortak konular dediğim fonksiyon, polinom gibi konular işte burada ortaya çıkıyor zaten buradaki eksikleriniz. Buradan görüp video izleyerek halledebilirsiniz. T Y T matematik yine rutin istiyor. Şimdi denemeler kısmına geldik. Ben denemeleri genellikle on birinci sınıfta çözmüştüm T Y T matematik denemelerini. on ikinci sınıfta dershanem iki tane, okulum bir tane T Y T genel denemesi yapıyordu. üç tane T Y T genel denemeye girdiğim için neredeyse hiç matematik branş denemesi çözmedim. Ama siz hani bu kadar fazla T Y T genel denemeye girmiyor olabilirsiniz. Aynı zamanda ben on birde halletmiştim. Hani on birde halletmesem yine çokça çözebilirdim. Yani belli bir nete çıktıktan sonra ilk on iki konuyu hallettikten sonra özellikle iki üç deneme yapabilirsiniz haftalık. Yine iki günde bir, üç günde bir diye tavsiye verenler de oluyor. Onları da uygulayabilirsiniz. Son olarak denemeler önerisi yapayım size biraz. Denemeler konusunda şuraya da biraz not almıştım. Kolay deneme, yine acilin matematiğin ilacı denemeleri var. İsmi tam böyle olmayabilir ama buraya koyarım. Sonra ben ne çözmüştüm kolay olarak onu söyleyeyim. Hız ve rengin denemesini çözmüştüm. Kondisyon denemesi değil, hız ve rengin normal denemesi. Kondisyon denemesi daha üst düzeydir. Kondisyon var. Sonra ay kondisyon değil, hız ve rengin normal denemesi var. Bunlar kolay. Sonra biraz daha üste çıkarken ne yapabiliriz? İşte üç dört beş olabilir. üç dört beş orta seviye bir kaynaktır. Ö S Y M seviyesine yakındır. üç dört beş çözebilirsiniz. Daha ileri çıkarken üç D çözebilirsiniz. Sonra orijinal denemeleri gerçekten benim çözdüğüm en zor denemeydi diyebilirim. Orijinalin denemelerini çözebilirsiniz. Acilin normal denemelerini çözebilirsiniz. Bu son dediklerim işte üç dört beş, üç D, acil, orijinal. Bunlar daha üst düzey denemeler. Aynı zamanda orta seviye deneme olarak da herkesten duyarsınız zaten. Bilgi sarmalı yayınlarını rahatlıkla önerebilirim. Orta seviye bir kaynak.
Genel olarak bu kadardı. İşte T Y T matematik adına başka ne yapabiliriz diye düşünürsem tek soru çözen kanal oluyor. İşte Anıl Hoca oluyor. Wine Team diye bir kanal vardı. Matematiğin Fatihi vardı. Bunlar işte bir soru, iki soru, üç soruluk videolar atıyor. Bunlara bakabilirsiniz. Sonra Eyüp Bey hocamızdan soru çözümü dinleyebilirsiniz. İşte Rehber Matematik, Mert Hoca falan demiştim. Ayrıyeten başka bir kanal aklıma gelirse zaten şu sıralar buralara eklerim yeni kanalları. Bu kanalları izleyin. Siz de yazın işte şu konunun soru çözümü falan diye sürekli soru çözümü izleyin gelişene kadar. Matematik denemelerini asla ihmal etmeyin. İşte ben konularımı bitirmedim, çözmeyeyim falan demeyin. İşte ilk on iki konu hallettikten sonra problemleri öğrenirken başlayabilirsiniz ama işte aslan kesilmeyin. Kolay denemeli. Matematiğin ilacı hız ve renk. Bu arada hız ve renk de kolaydan zora gidiyor. İlk D M R kolayken son D M R artık orta seviyeye geçiyor. Zor D M R de var, hani çok kolay olduğunu söyleyemem. Bu D M R'yi çözün. Yine benim aklıma farklı kaynak, farklı kanal gelirse videonun açıklama kısmına koyarım. Bundan sonraki videomuz da yazın T Y T A Y T dengesi, yazın rutinlerle ilgili bir video olacak. Bundan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda isteklerinizi bu videonun altına yazın yorumlar kısmına. Ben oradan bakıyorum. T Y T matematik videosunu da hani yazmıştınız zaten. Ben oradan bakıp almıştım. Oradan bakıp istediğim videoları çekiyorum. Şimdilik bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Başarılar.